Merhaba arkadaşlar. Ironman 70.3 Türkiye için artık son 10 gün. Antrenmanların yoğunluğu azaldı. Bugün son bir bisiklet intervali var. FTP 5. Hafta. 3 tane 10 dakikalık hard session'ımız var. Bakalım şimdi 15 dakika ısınmayla başladım. Hazırlıklar güzel gidiyor. Tırnağım da düştü. Bir tane tırnağım morarmıştı. Biraz düşmekte zorlanıyordu. Dün o da düştü. Böylece hiçbir engelimiz kalmadı. Bakalım nasıl geçecek Ironman. Hadi bakalım. İyi seyirler. İkinci set bitti. Evet, son zorlu antrenman da bitti. Şimdi soğuma var. Artık iyice hem antrenmanların yoğunluğu azalıyor, hem süresi kısalıyor. Haftaya bugün şu anda yolda olacağım. Perşembe bugün. Otele yerleşeceğiz. Pazar günü de yarış. Yine videolar çekerim. Görüşürüz.